Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Ya oğlum bu Onur çok korkak olmuş ya.
Konyalı.
Ha, siktir git.
Bunun köpekler ne alaka? Şş, kız, kız.
<laughs> Kış diyor, köpeğe kış mı denir?
Hoş mu demek?
<coughs>
Hav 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 hav.
İle yetmiş altı, ben yüz on. Kanka yüz on M S oyun oynanmaz bu arada. <laughs>
yüz on M S oyun yüz on.
Aha kudursunlar. Aha.
Baksana.
<laughs>
Aha, adam adam West'te otuz beş M S oyun oynuyor kanka.
Ben de altmış M S.
Benim T R'deki ping düzelmiş bu arada. Geçen gün şeye baktım.
Oğlum bu ne lan, millet ölüyor amına koyayım.
Evet evet.
Lan harbi Yasuo'ya Yasuo'ya ciddi mi lan?
Geçen gün şey yaptım aga.
Lan oğlum.
Geçen gün şeye baktım. Neydi? Dedim bir gireyim hani. <laughs> Dedim bir Valorant'a gireyim hani bakayım kaç şey alıyorum falan.
Değil mi? He.
Ya amına. Dedim bir bakayım kaç şey alıyorum, ping alıyorum diye elliye düşmüş T R'de. Öyle girilir mi? Ha aslanım? Öyle girilir mi?
Aha Vel'Koz geldi.
Abi bir defol git şu köpeklerini çek, harbi vururum o köpeklerini ha.
Öldürdüm onu ben. <laughs> Arkadan vura vura.
Harbi harbi. Vel'Koz bir de bana vurmaya çalışıyor ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Saldırıya devamlı eş iyi ha. Ben beğendim.
Abi hoş.
Pek. Lan yapma manyak. Sen çok açı veriyorsun ha Vel'Koz Reis.
Ferit çık Ferit.
Sadece oy hasara bak lan. Çık la çık deli. Oğlum hasarı gördün mü Onur?
Ben onu dövdüm zaten kanka. <laughs>
Sen, ya doğruyu söyle, sen bile bu hasarı beklemiyordun değil mi? İtiraf et.
Yo.
İtiraf et. Yardım et. Yardım et. Yardım et.
Troller insanların düşmanıdır. Bir hayvan gibi öleceksin.
Ih.
Yardım edin.
<laughs> Yok. Oğlum yalnız bir şey diyeceğim. Onur build fena ha. Şş, alo. Oğlum saldırıya devam çok vurduruyor oğlum, bu ne? Yeni metan bulduk.
Ben dönüyorum geliyorum.
Abi pik ne? Tahta üç.
Domates bir.
<laughs>
Ben bu mantarı nasıl atacağım lan Ferit?
Bu kadar Vel'Koz beni siklemedi ya orada.
Ulti.
O, o yüzden kaybetti orada.
Ulti ulti.
<laughs>
Hmm. Oo bir dakika. Yattık mı? Yatmayız herhalde değil mi?
Koşuyorum.
O kadar değil.
Koşuyorum. Koşuyorum.
Neyse benim depoyu fullersin sen üç olunca.
Koşuyorum.
Kanka Polat Alemdar edit yapacağım diğer videoyu.
Ya
İnşallah. Ya oğlum Vel'Koz.
Ferit!
Oğlum ben niye bu kadar vuruyorum Onur?
Bilmem.
Oğlum gerçekten saçmalık lan.
gelme, hayır. Hayır. Ya kardeş manam yok anasını satayım. Nereye geliyor?
Aa kaçtık orospu.
Tamam kardeş sakin olsana. Orospu. Jilalık var galiba.
Var var kanka, biraz takıldım ya az önce.
Kanka sağ ol ya. İyi ki gelme dedim anasını. Manam yok manam.
<clears throat> Mena. Kıragon'u sen.
<laughs>
Kanka ben sabit durunca görünmez mi oluyorum?
Evet.
Oha iyiymiş bu. Hoşuma gitti.
Vay orospunun osurdu.
Poşet, poşet elo'dan çıkamadım. Bir şey olmaz kardeşim. Ağaç elo'ya geldiğin zaman her şey daha güzel olacak. Merak etme.
Ay. Vuruyorlar.
<clears throat>
Vurmayın ne olur.
Tamam. Abi ben anlamıyorum. Ben tanımıyorum seni. Ben çorba yapıyorum. Allah seni bildiği gibi.
Ferit çık, Ferit çık. Ferit çık.
Dur la. İki vurum da. Tamam gidek. Gidek gelek. Alo.
Gidek.
<clears throat> Gidek gelek. Görüyorsun değil mi? Orospu.
Dayanamadım. Vallahi dayanamadım.
Hayda.
Manası yok.
İşte öldük.
Slowluyorum. Flash atayım mı?
Hiçbir şeyim yok ki. At koy ya.
Gerek yok ki.
Gerek kalmadı. <laughs>
<laughs> Eş baba.
Yüküm yok, yüküm yok Hasan.
Ya bu ne Riot? Kanka şu an trollüyoruz biliyorsun değil mi?
Alıyor muyuz? Devam mı? Tamam mı?
İttir ittir burayı ittir.
Geldi.
Hadi gidelim. Lig. Poşet üç. Pardon tahta üç. Benim yanında.
Arda ne lan ligimiz?
Domates.
<laughs> Ben hiç
Tahta üç
Domates.
bakmadım.
oğlum değil mi? Güzel, ben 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 bunu
Domates, biber, patlıcan
Can.
ben bu ürünü beğendim.
hepinize sap.
Ben bu ürünü çok beğendim bu arada. Bayağı iş yapıyor. Fena vuruyor yani. <laughs> Challenger otuz beş. <laughs>
Ya sokağın
O kötü espri yapan kim ya? Nerede o YouTube'daki espri yapan?
köpek kim ya? Bu köpekleri getirdim.
T R Zümrüt.
Eşek sapatma ne amına koyayım? Eşek sapat.
Eşekli otizmli eşek mi?
Otizm o
Ne eşeği lan? Görmüyor musun burada ne güzel oynuyorum ha? Ping atamıyorum.
Otizmli onur ticareti. Otizmli onur ticareti. Otizmli onur ticareti.
Kanka öldükten şu, şunu atacağım bak öldükten sonra.
Oy.
Ha.
Hadi siktir lan.
Ah bir tane daha vursam saldırıya devamı patlatıyordum. Allah! Bu kim? Onur!
Ferit. Koş koş.
Aha. Devam et.
Amına korum senin.
Devam et. Oy, ben neyim böyle? Onur'lan var ya, aman aman. Ya işte.
Yakıyor.
Aga yanınızda Konyalı bir Tarik varsa etli ekmeğine güvenip oynamanızı.
O <laughs>
<laughs> Bacan bascan ibine ölüyorum.
Yo.
Ya bir de red'i almış ya Trundle'dan eşek.
<laughs> Kimin?
Ya kule sen bana niye vuruyorsun o kadar minyon için?
Blue olsa daha iyi olurdu kanka. <laughs>
Ha bayağı bu arada iş yapardı. Ya gelmiyorum tra şey Evelyn al ne yapayım?
Ben gidiyorum kanka.
Kanka kaçmam lazım benim. Allah bela.
Oynatırım ki seni. Oynatırım ki seni.
Kanka yok yok. Gerek yok. Gideyim bir item alayım geleyim la. Kraken'le şey bitti. Oğlum ben çok merak etmeye başladım bak bu build'in devamını. <clears throat> Bu build'i ilk defa oynuyorum.
Hadi sen git.
Bu arada şunu söyleyeyim. Bu maç büyük ihtimal YouTube'a gider inşallah yani. Ee, bu maç YouTube'a giderse diye önceden YouTube için konuşma yapayım.
Onur oynuyor oğlum, gider tabi.
Arkadaşlar bu build'i bilmiyorum. Tamamen arkadaşlar <laughs> bu build'i bilmiyorum.
Arkadaşlar. <laughs>
Ee, karşıma gelmişti bir keresinde.
Oyna lan, oyna oyna.
Çok güçlüydü adam.
Oyna oyna oyna.
Ben set oynamama rağmen bana tek atıyordu. Saldırıya devam gidiyordu adam. İlk item Kraken ayakkabısını alıyordu ve şeye gidiyordu. Ee, ebedi, ebedi kılıca gidiyordu. O yüzden o çocuktan gördüğüm build'i şimdi deneyeceğim. Eğer güzel bir build olursa <clears throat> bunu YouTube'a atarız. Zaten eşi pek sevmiyorum ben ama seven kardeşlerimiz var.
Dur. Dur, dur.
Ve madem varsa biz de atalım. Onur gelecek mi lane'ine kardeşim?
Gelme lan. Git lan. Şşt. Kış.
Yok.
Kanka sen Ezreal'sın, baş başasın kanka. Zaten öndesin.
Vel'Koz oradaysa tamam, sıkıntı yok.
Vel'Koz burada. Ama aşağı geliyor.
Vel. <clears throat>
Ben item bitmek için gittim.
Hı hı. Ama onu kastırmasak mı Ozi? Ne diyorsun abi?
Çocuğu. Senin çocuğu. Tek atıyorsun abi.
Yasuo beni sevdi. Okey attı bana. Canım benim.
Yasuo'ya saplayın.
Ferit ne yapıyorsun lan?
Şey double atıyorum.
Manyağa bak. Vel'Koz kayıp ha.
Atmayayım mı?
Vel'Koz kayıp.
Vel'Koz'u da kestim kanka. <laughs>
Ölmüş amına. <laughs> Görmedi. <laughs>
Kanka o adamlar şu an bu benim hasarın saçmalığına inanamıyor bence ya. Sen beni yaşatırsan ben base gitmiyorum ya. Ebedi kılıç da alalım.
Peki. Şunu da ikinci sıraya alalım abi.
Bana bağlı desin ibine.
Pardon pardon. <laughs> Boşa bastık o kadar.
Eşek kendi kendine iki kez Q bastı ya bir de.
<laughs>
Ultin yok değil mi? Yok. Mid'de atmışsın.
Olsun, önemli değil. Demir soleri var.
Ya bir git artık ya.
Ağız, ağzına acı biber süreceğim.
Allah Allah.
Trundle gelsene bize ne olur ya.
Gelmez ki.
Yeter artık anasını satayım, bu ne?
Kurban olayım Trundle sen gel ya.
Oha. Tamam güzel. Ace yok çünkü.
Ama bu ne amına koyayım, uzaktan uzaktan vuruyorlar.
Biz harbiden bu lane'i nasıl kazanıyoruz da şu an? Vel'Koz'a karşı oyun oynuyoruz da. Base'e gittik geldik ya.
Vel'Koz benim counter'ım kanka.
Evet evet işte ben onu anlamıyorum şu an. Saçma bir şekilde lane kazanıyoruz.
Eşek Vel'Koz. Yok ben bunu almam ya. Şunu alacağım. Şunu alacağım.
Şimdi şunu aldık.
Kanka ultiye yirmi saniye gidelim oynayalım.
Devam ettik.
Trundle top'ta.
Ben bir şey diyeyim mi?
Top mid arasında.
Yalnız şakasız diyeceğim. Bak. Bir genel oyunun hani neden bu kadar önde olduğuma, dokuz bir olduğuma ve neden az önce double kill attım ben kendimce bir oynadığım kadarıyla anlatayım. Aga sıkıntı şu.
Ee, şey kanka bir dakika, bir dakika.
Hı.
Fatih Terim gibi anlatır mısın?
Yok.
What
Kanka Fatih Te- yok.
<laughs> Ne olur. <laughs> Iıı diye diye.
O onu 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 yapamam ben. O o kadar değil işte.
Eee, şey.
Onu o- onu yapamıyoruz maalesef.
Şimdi <laughs>
Şu büyüyü al da.
salsana salsana. Ha. Onu sikeyim.
Ne yapıyor lan bu?
Manyağa bak.
Gel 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 gel.
Şimdi build'in genel aha.
Oyna oyna, flash at, flash bas, flash bas.
Verdim slow'u da. Abi oha ya. Gel buraya gel kaçamam. Gel buraya gel kaçamam. Oğlum bu ne, ben build'in tam gücünü göremeden bitecek ki maç. on beş F F gelecek. sıfır beş sıfır altı. Vur bari alırız belki. Kanka çık, minyon bitti.
Can basarım ben şimdi.
Bu gelecek buradan dolaşıp gelecek benim güzel.
Kanka bekle, sakin sakin sakin.
Hedefi bulun.
Lan o, o niye oraya bakıyor?
Ah, bir can. Kanka bir base'e gidip gelelim mi ya?
Sen git.
<clears throat> Bir base'e ben bir gideyim geleyim çünkü build'in şeyini anlatmak istiyorum artık. Çünkü build ciddi anlamda ya build ve rune uyumu mükemmel şu an ya. Neyse arkadaşlar, ben kısaca build'in mantığını anlatayım. Şimdi saldırıya devam. Şimdi Ashe early game'de e, ölümcül tempoyu stackleyene kadar çok fazla sıkıntı yaşıyor. Yani ister istemez her ne kadar bunu inkar etmek isteseniz de edin. Ama benim şahsi görüşüm, ben Ashe oynarken bunun sıkıntısını çok yaşıyordum. Yani ayakkabı bitene kadar early game'de çok sıkıntı yaşıyorsunuz ölümcül tempoyu rushlayana kadar. O yüzden e, saldırıya devam ölümcül tempodan daha hızlı patlayan birim. Bunu zaten biliyorsunuz. Bunu zaten biliyorsunuz abi. Şurayı bir kitelayalım hemen. Gel lan buraya. Sen bir yat bakayım. Sen de gel bakayım. Sen oradan bir skill kill atıyorum. Dur bakayım ben.
Öl troll. Kabilen fırtının sonunu getirecek.
Oha.
Abi senin şeyler niye buraya bakıyor amına koyayım, sikeceğim.
Ne bileyim oğlum.
O
Kuleye ölmeye mi diyor?
geliyorum.
Kuleye ölmeye diyor. Tamam. Ee, saldırıya devam şeyden çok daha rahat patlayan bir ürün. Ezreal bu arada S tier bir A D C.
Al.
Onun altını çizmek istiyorum. Şu an oynadığımız günde e, Ezreal düşük elo'dadır. İşte yüksek elo'dadır. Çok fazla oynanan bir A D carry. Ben bir base edeyim geleyim. Ee, bunun sorununu çok yaşıyorduk biz. İşte ölümcül tempo stacklerine kadar adam işte gidiyor <clears throat> şeye, neydi, karşınıza Ezreal geliyor, işte gidiyor saldırıya devam oluyor. Zınk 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 iki tane vuruyor. Direkt saldırıya devam patlıyor vesaire. Hani bu hasarlar iğrenç bir hasardı. Şu an e, saldırıya devamda Ashe'in early game'deki ben hasarına muazzam derecede hayran kaldım. Gerçekten çok güzel vuruyor. Ve e, bu vurma hissiyatı ciddi anlamda beni bayağı tatmin etti. Ama siz böyle bana vurursanız...
Yetişemedim.
Aa geldim ha. Vur bana slow slow bir şey. La bir şey. La bir şey la peze... Onur ultin yok. Okey. Anla ki.
Öldüm öldüm öldüm.
Anla ki. Dır. E, attack speed veren eşyalardır. Bunları aldıktan sonra bence e, o sorun da düzelecek. Bir hayalet dansçı alacağım ilk. Sonrası tamamen spontane. Hani çocuk zaten hayalet dansçıya kadar e, kasmıştı. Mantıklı olan şeylere bir bakarız. Ona uygun bir build çıkarırız devamında. Build dediğim gibi benden geçti aga. Çok iyi.
Build'i vallahi çok iyi.
Mid'de Syndra oynanmaya başladı ha bu arada Fero.
Kanka midde Syndra hep oynanıyordu.
Oynanmıyor mu? Zaten oynanıyordu.
Ben hiç görmedim. Yeni yeni görmeye başladım.
Hep oynanıyordu kanka.
Sen ne aldın? Teemo mu aldın ya?
Ne haber?
Ha.
İyidir Melo, senden ne haber?
Top Teemo.
Ozi tek yiyen şampiyon oynamak istemiyorum deyip team oynaman da ayrı bir komik yani.
Alo Ferit.
Hmm. Ne oldu?
Ferit'e ne oldu?
Ha? Buradayım burada.
Ha. Patladı mı diyecektim.
Yo yo.
Oğlum bu mid niye iki kişi ben onu anlamadım.
Flash'ı yok Ezreal'ın.
Tamamdır. Salsana.
Çok geç söylüyorsun aga ya. Bir açayım şurayı bir gel gel. Şş. Aha. Oyna.
Giderim babam giderim.
Verdim slow'u. Slow'luyorum. Oha abi bu ne? Şurada bir red çıkıyor. Bu küçük red'e bir ders. Oğlum ben niye on bir level'ım ve bizim Evelynn'in niye dokuz level?
Ben de o level'ım. O herkese red var.
Evelynn, Evelynn bir şey yapmıyor ki.
Ha, herkese red var Ferit. <laughs>
Şu Syndra'yı bir yürüyelim. Benim red'i çaldığın için. Vur oğlum buna. Hadi.
Yok mu yavaşlatma bir şey?
Abi oha ya. Çok vuruyorum oğlum. Biraz daha farm atıp şeyi, hayalet dansçıyı bitirip şu şeyi halletmek istiyorum ya.
Level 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 level.
Şu mid, mid tower'ını bir düşürek de.
Tüf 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 oci oci oci.
Büyü salın, büyü salın, büyü salın. Onun yüküm bitmedi diyor.
Salak da Ozi botu tutmaya gideceğim mi aga?
Gideyim mi?
Bir de geldi kuleyi çaldı.
Bir zahmet aga.
Bir de geldi kuleyi çaldı.
Gideyim ben. Buralara da mantar atayım giderken.
Mantarla ya bütün map'i. Tamam, mid, mid tower'ını da düşürdük.
Başkan. Selamünaleyküm.
O çocuk kötü durumda bu arada, onu kesersin. Vurmaya devam et. Devam et. Çok iyisin.
Kestirdim. Öldü.
Çok iyi. O zehri ölür büyük ihtimal. Aynen.
Çok seri sıkıyor. Çok hoşuma gitti o benim.
Çok hoşuna gitti de senin karşında şu an <clears throat> Naafiri var. Karşında bir Darius falan olsa sana neler neler yapar.
Evet biliyorum.
Fantazi uygular adam sana.
Bana Naafiri de çok güzel vuruyor yani.
Naafiri assassin olduğu için vuruyor. Normalde şey falan olsa o kadar olmaz. Ben bir base diyeyim. Hayalet dansçıyı bitirip geleyim. Build'in devamında bir mahvolmuş gider ya. Veya Dominik mi alsak? Bir mahvolmuş alalım da. Eşin vazgeçilmez itemi abi. Mahvolmuş. Ayıp olur almazsak.
Bunun E'si ne işe yarıyor? Kullanamıyorum. Bu şey değil mi bu? Zehir atıyor.
Baron geldi.
Koşuyorum. Buraya gidersek bu gidecek.
Aha sıçtım ben.
Geçmiş olsun Ozi. Geldim.
Ne?
Geldim. Devam et.
İyi Ezreal'a kalmadı. <laughs>
Kaçaman aga gel.
Yüzde yüz.
Devam.
Ben hiç boka yaramıyorum ha. <laughs>
Yo aslında iyisin ya. Şey hayatta tuttu beni orada. Ulti.
Ulti sana atmadım ki. Ama şey ultinin içine girdiği için sana da sayılıyor.
Attın oğlum. Bana attın. Sanmıyorum.
Öyle bir şey var kanka.
Hiç hiç duymadım.
Ultiyi sana atmadım. Ulti Evelynn'e attım.
Harbi mi? Bana da geldi ulti o yüzden.
Evet.
Ne yapıyorsunuz, ne var ne yok. İyi takılıyoruz. Ashe videosu çekiyorum bir yandan. Çok güzel bir Ashe videosu oluyor bu.
H T.
Hızlıca bir base edelim gelelim. Yeni bir Ashe build'i <clears throat> gördüydüm geçen gün.
Alo.
Koşuyorum geliyorum.
Bot gidiyor.
Geliyorum geliyorum. <clears throat> Yeni bir Ashe build'i görmüştüm. Onu deniyorum şu an. Geldim Oze. Buna flash atsak atılmaz. Ulti atılır ama.
Kendi kötülüğünden kurtarmak için.
Abi oha! Bu ne? Bottan devam. Ozi tapa çıksana base atıp. T R hesabımı yok. T R'yi bayağıdır oynamıyorum. Oynamayı da düşünmüyorum açıkçası. T R artık
Salsana biraz. Salma salma devam, devam.
T R artık bana
Yasuo midde tapta ben
İnsanlar için şeytanlar
hitap etmiyor ya.
nereye gidiyorum?
için ayrı bir zindan.
Tapta mid'e git. Evelynn mid'de farm atıyor bak. Senin farmlara çöküyor.
Evet.
Eşşoğlu üç kulak.
Oynamak ister misin Ferit?
Yok. Ha illa istiyorsan oyna. Kuleyi aldım zaten. <clears throat> Ananızın nikahıymış kanka.
Kardeş sen gireceğim demiyorsun yani bana.
Anla ki. Gidiyor Nautilus falan alıyor.
Yapaylarla idare et.
Ben mesela karşımda dürten şampiyon gidiyorum karşıda Taric alıyor.
Ee,
Bilmiyorum abi. <laughs> Başka çar bilmiyorsun.
Bozkır ruhu hala
<clears throat> Yarın gündüz müsait misin?
Tamam bro.
Yok maalesef. Bu hafta ben iptal aga. Bu hafta baya <clears throat> zor. Çünkü derslerim sekiz gibi falan bitiyor. Yani o yüzden biraz yoğunum bu hafta. Sadece akşamları olacağım.
bak konuşma.
Hadi. Şuraya bir mantar, şuraya bir mantar.
Böyle çık sana bağlayalım.
Sonra şuraya bir mantar.
Bana bağlanman lazım.
Yakınımda dur, ultimden etkilen.
Şuraya bir mantar.
Tamam sana bağlayayım.
Yani
Az siktir.
Bokumdan daha mı?
Çok vurdu kanka. Senlik bir şey yok.
<clears throat> ya az az on dakika beklesinler ne olacak ya.
Yasuo'yu sattık.
Valo hesabım ona bağlı evet.
Böyle de ki Uzi babanız bu saatten sonra mahallenin abisi olacak.
Gel buraya gel.
Orada benim mantar var. Hadi bu mantara yakalan oğlum.
Hmm. Güzel.
on saniye yetişim var ya.
Evet evet benim çıkmam lazım ama biraz can doldurayım.
Şuraya bir mantar. Şuraya bir mantar.
Doldu doldu mantar doldur.
Şuraya bir mantar. Adım başı mantar atıyorum anasını satayım. La bu ne yapıyor lan?
Burada bir hızlıca bir can.
Vur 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 vur.
Öldü.
Helal.
Tamam. Yarmaya devam.
Gerizekalı.
Güzel, Yasuo da free'den farm yapa yapa kastı biraz. <clears throat> Devam.
Doğan Kabak.
Valo oynamak istersen oynarsın bu arada. O hesap dediğim gibi Valo hesabı da ona bağlı olduğu için.
Güm.
Devam.
Uçurdum sana. Biraz çimende gezince de şey oluyor lan. Şuraya bir mantar. Şuraya bir mantar.
Ya aga bu Syndra'nın anası lane olunca biraz da böyle oluyor.
Ben ne alakam?
Tank. Kanka Naafiri ile Trundle şu an senden daha tank.
Dön.
Önümüzde duran adam yok. Onur hariç.
Dönüyor dolaşıyor benim göte giriyor her şeyden.
Kanka sana girecek mecbur. Çünkü yani top lane'de oynan oynanacak o kadar char var ki.
Kim? Elemanlara bir bak kurban olayım. Şu ikisine bir bak da ondan sonra bana bir laf söyle.
Kanka alakası yok.
Allah.
Yat hadi.
Syndra geliyor alo.
Gelsin.
Tamam ben biraz yavaşladım.
Ozi çıksana biraz.
Şuraya bir mantar, şuraya bir mantar, şuraya bir mantar, şuraya bir mantar.
Güzel. Mid'den oğlum bot lane'e ne olmuş? Ozi koş botu tut. Beyzat botu tut.
Adım başı mantar.
Bot lane'de fena şey var ya.
Konulu konulu.
Öteki tarafın tadını
Kimse de yarmadı ha. Botlar yardı orayı biliyor musun?
Geç işte. Şu Trundle'ın ormanına birek ya Onur. Ben bir on sekiz olmak istiyorum ya artık.
Bütün gün bekleyemem.
Sen alacak mısın Blue'yu?
Allah sana.
Tamam bir de yürüyelim. Koruyucu bitti. Bot da bitsin, gidip gelelim. Ejderi almak lazım.
Ee, Yasuo Yasuo. Yasuo.
Yasuo'yu boş ver, o tutsun orayı.
Hazır gelmişken buralara çeki düzen.
Biz midden kule aralım.
Çık Ferit, Ferit çık, Ferit çık.
Ya yeter Vel'Koz. Attım slow'u, kaçtım. Canım yok, hiçbir şeyim yok. Kanka Max oraya dönüp bir tane daha W atarım.
Yok kanka yok yok.
Aga Ozi kaç sana iliyorlar.
Mekanik ya da organik. Herkesten daha hızlı.
Şuradan bir can doldurabilir miyim? Nerede bu? Sıçtık abi.
Küçük saatleri var. Çok şık.
on altı olmam lazım.
Ferit ya.
on altı diyorum ya, on sekiz olmam lazım. Oyna buraya. Abi.
Ben öleyim. Ben öleyim.
Of Evelynn, Allah belanı versin.
Ver çık ya adam ya.
Allah belanı versin Evelynn. Ben bunu YouTube'a atacağım ya.
At at at.
Vallahi lose da olsa atacağım bunu çünkü bu güzeldi. Sadece iki tane N P C olduğu için.
Görüşürüz.
Hadi dikkat et.
Hadi görüşürüz.
İki tane N P C olduğu için kaybedilen bir maç. Yapacak bir şey yok. Gün geçmiyor ki N P C'siz bir gün olsun amına koyayım ya. Ya bu maç YouTube'a gider yine de. Sıkıntı yok. Hep kazandığımız maçları atmayacağız ya.
Okey. Ozi, Onur'a attım ben.
Ha.
Sen bana atarsın. Oh, bu maçı da YouTube'dan izleyen kardeşlerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani bu maçı YouTube'a atmak istiyorum. Güzel maçtı ama işte N P C olunca olmuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.